Kompleks değerli fonksiyonların dönüşümünde x ve y değişkenini z türünden yazma. Bu videomuzda kompleks değerli fonksiyonların dönüşümünde zaman zaman x ve y'yi z türünden yazarak bu dönüşümü gerçekleştiririz. Onunla ilgili iki tane kuralımızı konuşacağız. Z karmaşık sayımız x artı yi olarak ifade edildiğinde reel kısmı x, sanal kısmı y olmak üzere. Buradan x ve y değişkenini bu z türünden nasıl yazmalıyız gerektiğinde kompleks fonksiyonların özellikle dönüşüm ile ilgili sorularında. X değişkeni z ile z'nin eşleneğinin toplamının ikiye bölümüne eşittir. Şimdi bunu kendimize bir gösterelim. Bilmemiz gereken ifade budur. Z burada z'nin eşleneği aradaki işaretin değişmesi olur. Bakalım x'i verecek mi? Z artı z'nin eşleneği bölü iki. Z yerine x artı y'yi koyduk. Z'nin eşleneği yerine x eksi y'yi koyduk. Bölü iki. Y'ler birbirini götürdü. iki x bölü ikiden x kaldı. Herhangi bir kompleks değerli fonksiyonların dönüşüm sorusuyla ilgili tıkandığımızda gerektiğinde x yerine bu ifadeyi yazıp bunun üzerinden ilerlemeyi deneyeceğiz. Hangi tip sorularda özellikle yapmamız gerektiğini de konuşacağız bu iki formülü verdikten sonra. Şimdi y'ye gelelim. Y, z eksi z'nin eşleneği bölü iki i. Bakalım bunu da kontrol edelim yine aynı şekilde. Z eksi z'nin eşleneği bölü iki i. Z'nin kendisi x artı y eksi eşleneği x eksi y bölü iki i. Buradan eksiyi dağıttığımız zaman eksi x artı y olur. X'ler birbirini götürür. iki y bölü iki i. İ'ler ve ikiler birbirini götürünce y kalır. Görüleceği üzere x, z artı z'nin eşleneği bölü ikiye eşittir. Y, z eksi z'nin eşleneği bölü ikiye eşittir. Peki biz bu ikisini hangi tip dönüşüm sorularında özellikle kullanırız? Fz eşittir bir bölü z dönüşümü ile herhangi bir ifadeyi x eşittir bir, y eşittir iki, x artı y eşittir üç gibi ifadelerin görüntüsü nedir? Bu dönüşüm altında bunların görüntüsü nedir gibi sorular sorulduğunda özellikle bunları buradaki x, y yerlerine yazarak Arkasından dönüşümü gerçekleştireceğiz. Bu videomuzda bu iki formülün sadece x'in bu, y'nin bu olduğunu konuşmak için ve burada onların gerçekten bu formüller ettiğini göstermek için yaptık. Bundan sonra bununla ilgili birkaç dönüşüm sorusu çözeceğiz. Bununla ilgili dönüşüm sorularını çözerken de x ve y gördüğümüzde bunları yerlerine yazacağız. Bundan sonraki örneklerde bunun nasıl kullanılacağını görelim. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.